Kırmızı, yeni kırmızı takım ve yeni mavi takımı hemen yönetmenimiz Caner Sinan'dan rica edelim. Evet, L E D ekrana versin ve aramızda da yorumcularımız arasına dönerse Survivor'da yeni takımlar belli oldu efendim. Ekranda gördüğünüz yanında yıldız işareti olan yarışmacılar, transfer olan yarışmacılar. Yeni kırmızı takım Sema Merve, Ayşe Sude, Gökhan, Anıl, Adem, Batuhan, Barış. Mavi takım Nagihan, Seda, Evrim, Nisa, Perviz, Atakan, Hikmet, Ogeday, Berkan. Yeni takımlarla ilk maçta yapıldı tabii ki, tanıtımda bunu izledik. Nasıl oldu yeni takımlar? Değerlendireceğiz tek tek isimleri. Hangi yarışmacı için iyi oldu, hangi yarışmacı için kötü oldu, ada ilişkileri nasıl olacak, hangi takım üstün oldu, kadınlarda, erkeklerde, bunları tartışacağız diyorum ve Murat abicim şöyle genel bir değerlendirme alalım ufak, ondan sonra tek tek analizlere geçeceğiz.
Ondan sonra analizleri nerede yapacağız?
Tahtada.
Çok hoşuma gidiyor. Çünkü tahtaya kalkmak benim için, ben okul zamanlarında da tahtaya kalkmayı çok severdim.
Evet. Tek ayak üstünde mi?
Bu yüzden de bu yüzden de tahtaya kalkacağız birazdan.
<laughs>
Ben geriliyorum tahtaya kalkınca nedense.
Şimdi heyecanlanıyor musun sen?
Ya sözlüğe kalkmış gibi hissediyorum.
Sen sever miydin okulda, okul zaman tahtaya kalkmayı?
Çok severdim.
Şey değil, ceza için değil, ceza için tahtaya kalkanlar var ya bir de abi.
Yok yok, ben kalkıp böyle konuşmayı seviyorum ya. O zaman da konuşmayı <laughs> sevdiğim için tahtaya kalkıp konuşmayı severdim.
Ha evet. Ha, söz isterdin yani.
İsteme duramazdım ki ben yerim. Hiperaktiftim. Yani bütün sınıfta illa hep ben konuşacağım isterdim. Bu masada nasılsa öyle yani.
Allah Allah.
<laughs> Anlamadın mı sen hala?
Ha, onu ama yani çocukluktan yani.
Tabii çocuklukta.
Öğretmenler falan,
Yedisinde neyse bir insan yetmişinde de odur.
Allah rahmet eylesin, annenizi babanızı çağırırlar mıydı okula? Bu çocuğu durduramıyoruz falan filan diye.
Allah rahmet eylesin, okulda yatarlardı.
Hadi canım, o kadar yani.
<laughs> Yani, yani egzajere ediyorum da öyleydi. Devamlı giderlerdi.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Evet, şimdi Furkan dede önce bir giriş yapalım.
Tabii.
Şimdi hayırlı uğurlu olsun. Ee, yedi tane arkadaşımız, yedi tane yarışmacımız takım değiştirdi. Bu yedi yarışmacıya şöyle çok kısa bakarsak. Şimdi Nagihan'la başlamak istiyorum. Nagihan'ın performansı düşer mi? Ben onu merak ediyorum. Neden dersen, çünkü Hikmet'le aynı takıma geçtiği için Hikmet'le beraber olan bir ve bugüne kadar kasıp kavuran adayı Nagihan'ın acaba Hikmet'in yanına geçince performansında bir düşüş yaşanacak mı? Bunu merak ediyorum. Bir. İki.
Ondan önce çok çok özür dilerim Murat abicim.
Estağfurullah.
Ee, sevgili Cansu, şimdi bu ekrandaki takımlar gibi aynı bizim önümüze kağıtları verirseniz daha sağlıklı olur. Çünkü oradaki sıralamayla buradaki sıralama farklı. Ee, evet Murat abicim, devam edelim.
Tekrar baştan mı başlayayım?
Yok, yok, tabii devam edelim.
<laughs> Şimdi e, Nagihan'ın performansı düşer mi düşmez mi dedim. Çünkü Hikmet de aynı takıma geçti. Adayı kasıp kavuran Nagihan'ın Hikmet'le beraber olunca acaba performansı düşecek mi yoksa etkilenmeyecek mi? Bunu merakla bekliyorum.
İki, Ayşe. Ayşe acaba yeniden doğup geçen seneki o rekorlar kıran efsane Ayşe bu takımda tekrar geri gelecek mi? Bu iki. Üç, Atakan takımını yadırgayacak mı acaba? Çünkü Atakan o takımda böyle bir hani böyle lider havasındaydı. Acaba öteki takıma geçince o liderliği orada devam ettirebilecek mi? Nasıl bir Atakan göreceğiz onu merak ediyorum. Sonra Perviz'e baktığım zaman Adem'le Atakan'a çok alışmıştı Perviz. Adem'le Atakan ikilisinden ayrılınca veya bir tanesinden ikisinden ayrılınca o üçlü bozulacak ya. Orada Perviz etkilenecek mi? Anıl için fark edeceğini düşünmüyorum. Anıl her takımda yine o başarısını devam ettirir. Anıl fazla kafaya takmaz. Gökhan için de fark edeceğini düşünmüyorum. Gökhan da hangi takıma giderse gitsin orada elinden geleni yapar. Sude, Sude Yağmur gitti. Yağmur gittikten sonra Sude takım değiştirseydi bana göre etkilenirdi. Ama nasıl olsa Yağmur gitti diye ben Sude'nin de durumdan etkileneceğini düşünmüyorum. Seda'dan etkilenir mi? Seda'dan çok etkileneceğini düşünmüyorum. Yağmur olsaydı daha fazla etkilenirdi. Bu yüzden de Sude'nin de takım değiştirmesi Sude'yi de çok etkilemez diye düşünüyorum.
Evet, tekrar edelim efendim. Mavi takımdan kırmızı takıma Ayşe, Sude, Gökhan, Anıl geçtiler. Kırmızı takımdan mavi takıma da Nagihan, Perviz ve Atakan geçtiler. Hemen Hanzade'ye dönmek istiyorum. Genel bir değerlendirme ne dersin?
Evet, genel değerlendirmede beklediğim birkaç şey oldu aslında. Nagihan ve Sema'nın ayrılmasını görüyoruz. Bu bir heyecan yarattı bende. Ee, çünkü Seda'nın çok iyi bir rakibiydi Nagihan ve şimdi Nagihan artık Seda'nın takım arkadaşı olmuş oldu ama e, tabii artık rakibi olmaması değişik e, şeylere yol açacaktır diye düşünüyorum. Şu anki zorlanmasını ve istatistiğinin düşmesini bence bir dur diyebilir şu noktada Seda için. Sude'yi, yani Sude ve Seda da ayrılmış oldu. O da aslında yani köklü bir ayrılık oldu. Ayşe ve Evrim ayrılırken çok çok üzüldüler. Hani o kadar bir ağlama bekliyor muydun diye sorarsan hayır, şaşırdım. Ee, Hikmet ve Nagihan'ın aynı takıma gelmesi yine merakla beklediğim konulardan biri. Ee, onun dışında Nagihan'la Evrim'in ilişkisinin nasıl evrileceğini merak ediyordum. O da şu an gözlemleyebileceğimiz bir şey. Şöyle kendi takımıma baktım şimdi buraya masaya oturduğum zaman Hanzade dedim yani hani hiç mi, yani bu kadar mı olmaz? Ama şöyle tutunacak bir dal buldum Furkan.
Hı.
Aslında takım olarak düşündüğünde benim takımlarıma yakın ama bendeki kırmızı şu anki mavi, benim mavim de şu anki kırmızı olmuş.
O onda bir farklılık yok.
Bence de aslında aynen.
Orada bir sıkıntı yok.
Yani renkler o kadar şey yapmışım ki tam tersi atmış merkezi. Ee, Hanzade hiç tutturamamışsın derken bir baktım ki fena değilmişim. Tam tersi oldu düşündüğüm ama dediğim gibi yine aslında ilişkiler, dengeler aynı. Vallahi iki takıma da yol açık olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Gerçekten öyle bir değişiklik ki bazı isimlerin kaderi bence değişecek. Bu isimleri çok merak ediyorum. Tahminlerim de var bu konuda. Yani en çok kaderinin etkileneceği isimler.
Evet, bu arada efendim şunları da ben takdim edeyim. Sevgili İhsan Tarkan'a veriyorum sözü. İhsan'cığım seni tebrik ediyoruz. Ee, tahmininden ötürü. Murat abicim, Hanzadeciğim şahitsiniz. İhsan'ı tebrik ediyorum.
Evet, benim takımım burada zaten hemen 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 yani.
Evet.
Hani bir iki değişiklikle zaten tutu diyebiliriz benim takım.
Tebrikler İhsan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel bir tahmindi.
Ee, bek
Ben de izlerken senin tahmini çok keyif almıştım.
beklentim, <laughs> beklentilerim neydi benim?
Evet.
Sema ile Nagihan'ın ayrılmasıydı.
Evet.
Ve karşı karşıya olmalarıydı. Bu zaten tuttu. Sema ile Seda'nın aynı takımda asla olmayacağını düşünüyordum. O tuttu. Ben radikal bir şey olacağını düşünüyordum. Adem'le Atakan'ın ayrılacağını düşünüyordum. O da tuttu. Çünkü Adem'i kırmızıda, Atakan'ı mavi takıma yazmıştım.
Hı hı.
O da mesela çok önemli bir detay benim için. O da tuttu. Mutlaka Berkan, Ogeday, Anıl üçlüsü ayrılacaktır. Ogeday'ın mavi takımda kalacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla simge yarışmacı. Orada Berkan veya Anıl'dan biri karşıya geçer. Daha önceden Berkan transfer yaptığı için ben Berkan'ı yazmıştım. Ama Anıl da olabilir demiştim. O kişi Anıl oldu. Karşıya geçen isim Anıl oldu. Anıl bundan böyle artık Ogeday'la Berkan'a karşı yarışacak veya o ikisi Anıl'a karşı yarışacak. Onları da merak ediyorum. Sude ile Seda'nın ayrılışı. Öyle ağlamadılar diğer belki bazı yarışmacılar gibi ama Sude ile Seda'nın bugüne kadar hep beraber olduğunu biliyorum. Yarıştıkları sene de beraberlerdi. Buraya gelirken de beraberlerdi. Hatta başka senelerin finallerinde görüyordum. Orada da beraberlerdi. Bu iki arkadaş ilk defa ayrılıyor. Kime yarar, kime yaramaz onu da konuşmak istiyorum sizlerle beraber ve Batuhan'ın tek kalışı. Batuhan adada iki tane kişiyle iyi anlaşıyordu. Biri Atakan, biri Perviz'di. Şu an ikisi de karşı tarafa gitti. Batuhan adada tek kalacak. Bu Batuhan'a yarar mı, zarar mı getirir? Bunu da konuşmak istiyorum programda.
Evet, ben de kendimi tebrik ediyorum. Çünkü e, bazı biliyorsunuz şans oyunlarında hiç tutturamayanlara da para kazandırıyorlar. <laughs> Yani mesela o kadar çok numara seçiyorsun ki bir tanesi tutar, o yüzden bir iki tanesi tutunca kazanmıyorsun. Ama hiç tutturamazsan o da başarı.
Sen hiç tutturamadın mı?
Ben hiç tutturamadım.
Ama sen sen büyük ganyan oynadın da ondan.
Evet, ben biraz sürpriz oynadım.
Sen şey e, başarıdan ziyade magazin ganyanı yaptın.
Evet, biraz magazin yaptım ama ama yine de sosyal medyada arkamda duran destekçilerime çok teşekkür ediyorum.
Magazin ganyanı yapınca böyle oluyor. He. Öyle mi?
Evet, bir kaos takımı yaratmıştım ama olsun, olmadı ama olsun. Yine de hiç tutturamadığım için kendimi tebrik ediyorum.